Merhaba, ben Türkiye'den Zeynep Hazal. Size Suzanne Collins'in bugün yayımlanan yeni Açlık Oyunları kitabı Hasatta Gün Doğumu'ndan bir kesit okuyacağım için çok heyecanlıyım. İşte birinci bölümden kısa bir parça. İyi ki doğdun Haymitch. Hasat gününde doğmanın iyi yanı yaş gününde geç kalkabilmektir. Ancak ondan sonrası gitgide daha berbat bir hal alır. O gün okulun tatil olması kura çekiminin getirdiği dehşeti pek telafi edemez. Bundan sıyırsam bile iki çocuğun katledilmek üzere başkente sürüklenmesini seyretmenin üzerine kimsenin canı pasta çekmez. Yatakta dönüp çarşafı kafamın üzerine çektim. İyi ki doğdun. 10 yaşındaki kardeşim Sid omzumu sarstı. Sana horozluk yapmamı söyledin. Gündüz vakti ormana gitmek istiyorum dedim. Doğru. Törenden önce işimi bitirmeyi umuyordum. Böylece öğleden sonra en sevdiğim iki şeyi yapmaya, siftinmeye ve sevgilim Lenore Dove'la birlikte olmaya ayırabilecektim. Gerçi annem hiçbir işin benim için fazla zor ya da pis ya da çetrefilli olmadığını, en fakir insanın bile kendi sefaletini başkasına itelemeye yetecek 3 kuruşu oradan buradan toplayabileceğini bana sürekli olarak hatırlatarak her ikisinden aldığım hazza taş koyuyordu. Ancak günün çifte etkinliğini göz önünde bulundurunca işlerim hallolduğu sürece bana biraz özgürlüğü hoş göreceğini düşünüyordum. Planlarımı esas mahvedebilecek olanlar oyun kuruculardı. Haymitch diye inledi Sid. Güneş doğuyor. Tamam tamam, ben de doğuyorum. Döşekten doğruca yere yuvarlanıp devletin dağıttığı un çuvalından yapılma şortumu altıma çektim. Başkentin lütfuyla sözcükleri damga misali kıçıma denk geldi. Annem de hiçbir şeyi israf etmez. Babam kömür madeni yangınında vefat edince genç yaşta dul kalan kadıncağız Sid de beni çamaşır yıkayıp hiçbir şeyi heba etmeyerek büyüttü. Ateş çukurundaki kereste küllerini sabun yapmaya, yumurta kabuklarını ise ezip bahçede gübre yapmaya ayırdı. Günün birinde bu şort da şeritlere ayrılıp örülerek kilim olacak. Giyinip Sid'i yatağına geri ittim. Doğruca yamalı yorganın içine gömüldü. Mutfakta mısır ekmeğinden bir lokma kaptım. Başkent unundan yapılma o pütür pütür kapkara şeye kıyasla yaş günüm için terfi sayılırdı bu. Annem çoktan arka bahçede giysi dolu bir kazanı sopayla karıştırmaya başlamış, madenci tulumunun tekini tersine çevirirken kaslarını zorluyordu. Daha 35'indeydi ama hayatın çilesi hep yaptığı gibi şimdiden yüzüne derin izler kazımıştı. Kapı girişinde beni gördü ve alnını sildi. 16. yaşın kutlu olsun. Ocakta sos var. Sağ olasın anneciğim. Pişmiş erikle dolu bir tencere buldum ve kepçeyle ekmeğime sürüp yola koyuldum. Bunları geçen gün ormanda bulmuştum ama böyle sıcak ve şekerli yemesi hoş bir sürpriz oldu. Bugün sarnıcı doldurman lazım dedi annem yanından geçerken. Soğuk musluk suyumuz vardı ama o kadar cılız akıyordu ki tek kovayı doldurmak asırlar sürüyordu. Annemin ek ücret karşılığında kullandığı saf yağmur suyu dolu özel bir varil de vardı çünkü kıyafetler daha yumuşak çıkıyordu. Ama bizim kuyu suyunun çoğunu çamaşır yıkamaya kullanırdı. Hal böyle olunca pompasıyla çekmesiyle sarnıcı doldurmak sizin yardımıyla bile 2 saatlik bir işti.
Yarını bekleyemez misin diye sordum. Suyum bitiyor ve daha yıkayacak dağ gibi çamaşırım var diye yanıt verdi. Bugün öğleden sonra o zaman dedim hayal kırıklığımı saklamaya çalışarak. Eğer hasat saat 1'e kadar biterse bu sene bizim kurban gitmediğimizi de varsayarsak su işini 3'e kadar bitirip hala Leonardov'u görebilirdim. Bir sis örtüsü damarın aşınmış gri evlerini kaplamış, koruyordu adeta. Rüyada kovalandıklarını gören çocukların oradan buradan gelen çığlıkları olmasa insana huzur bile verebilirdi. Son birkaç haftada 50. Açlık Oyunları yaklaşırken bu seslerin sıklığı artmıştı. Tıpkı uzak tutmaya çalıştığım endişeli düşünceler gibi. İkinci çeyrek asır oyunları iki kat daha fazla çocuk. Endişe etmenin anlamı yok diyordum kendime. Çünkü elden gelen bir şey yok. Bir seferde iki açlık oyunu gibi. Ne hasadın sonucunu ne de ardından olacakları kontrol etmenin yolu yok. O yüzden kabusları besleme. Paniğe kapılmana izin verme. Başkente bunu verme. Zaten yeterince şeyi aldılar.